Yani gerçekten bugüne kadarki aldığım, katıldığım etkinlikler arasındaki sorularımın tamamına cevap alabildiğim etkinliklerden bir tanesi oldu. Hani satış teknolojileri tarafı, Power BI, Formi, hayatımıza yeni katılan her şey çok süper. Yani bütün soruların cevapları bugünkü toplantıda almış bulundum. Gerçekten hayatımıza kolaylık sağlayacak. Yani teknolojiyi tamamen hayatımıza entegre edip bu kadar her şeyi kolaylaştıran bir sistem hepimizi mutlu etti diye düşünüyorum. Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Power BI, satış teknolojileri her zaman yanımızda, onlara da teşekkür ediyorum.
Öncelikle her şey için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu tüm sistemin tek bir yerde toplanması bizim işimizi de çok rahatlatacak. Gerçekten çok güzel bir sistem olmuş. Çok güzel şeyler kattılar bize. Her şey için tekrar tekrar teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba, Anadolu Efes ailesinde olmaktan çok memnunum. Bugün yaptığımız organizasyonda başta Arzu Hanım olmak üzere tüm ekibe ve arkada bulunan yöneticilere çok teşekkür ederim. Aldığımız eğitimlerle daha da kolaylaştırıyoruz hayatımızı ve gerçekten değerlerimize artı bir katmaya devam ediyoruz. Herkesin eline koluna sağlık. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Merhabalar. Ankara'da kapalı kanal satış temsilcisiyim ben. İstanbul'a 2 günlük bir eğitime geldik. Burada başta Arzu Hanım olmak üzere satış teknolojilerine ve bütün Keymaker ekibine çok teşekkür ederiz. Satış teknoloji kısmında Zoom'la alakalı, özellikle Maya ile alakalı bir yıllık bir pilottan geçen bir süreç varmış. Bu süreç için ben bütün çalışma arkadaşlarıma, bütün Efes ailesine teşekkür ederim. İhtiyacımız olan sahada aracılarla beraber ihtiyacımız olan birleştirme olayını yaptıkları için çok teşekkür ediyorum bütün ekibe. Biz de elimizden geleni saha içerisinde yapmaya çalışacağız.
Merhabalar, ben Dursuncan Şahin. Konya bölgesinde satış temsilcisi olarak çalışmaktayım. Maya ile alakalı bu eğitime katılmaktan gerçekten çok mutlu oldum. Sahada bizim işimizi kolaylaştıracak birçok yeniliğe öncülük eden başta Arzu Hanım ve bu büyük ekibe katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.